Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 9 Mart 2021 günlerden salı, saatlerimiz 12.48'i gösteriyor. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Bugün gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla tamamlanacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Ardından da Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Analizlerime geçmeden önce yine arkadaşlarıma hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini benden başkası görmeyecektir arkadaşlar. Aynı zamanda küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün tahminlerimi şablon şeklinde sıralı olarak vermekteyim. Her gün küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizim oluyor. Aynı zamanda her gün bir tane de misli altılı ganyan analizim oluyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza bekleriz diyerek ben gündüz yarışları analizime geçiyorum. Gündüz Adana'da 7 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada esasında şöyle izah edeceğim. Gerek son yarışında gerek ondan önceki yarışında sizlere ısrarla birinci safkan olarak verdiğim ve şu şekilde de açıklama yaptığım bir safkan vardı. Gerçekten eşkali, çok değişik, çok eşkalli. Yani koşması kumda böyle ayaklarını çekerek koşmak, debelenmek şeklinde değil de kumun üstünde adeta sanki betonun üstünde, sanki çimin üstünde koşuyormuş gibi dev adımlarla rolanti temposunu bularak o temposunda rakiplerini geçebilen bir safkan 6 numaralı Texas Ranger.
Müslüm Çelik özellikle son yarışında safkana çok hakim görünüyordu. Özellikle uzun mesafede bu safkanın etkili yarışlar yapmasını bekliyorum demiştim. Son ikinciliğinden sonra gerçekten Müslüm Çelik safkan da iyi çözmüş. Burada 6 numara Texas Ranger'ın bana göre bu rakiplerini yine rahat geçmesini bekliyorum. Esasen 2 numaralı Vice Simon isimli safkan da sonlarda kısa sprint olarak çok etkili bir isim. Ama 6 numaralı Texas Ranger'ın bu rakiplerine o mesafeyi vermeyeceğini düşünüyorum. Son 800'den sonra, son 600'den sonra arayı açarak bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ilk ayağında Kings Alex'in tayı 6 numaralı Texas Ranger'ı Müslüm Çelik idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak handikap 17 yarışı bana göre programında en zor koşularından bir tanesi. Ancak ben tuttuğum safkanları sizlere tuttuğum sırasına göre vereceğim. Özellikle son yarışında son yarışını izledim safkanın kum olmasına rağmen ve ondan önceki çim yarışını çok dikkatli bir şekilde inceledim. 1200 mesafe çimde koştuğu yarışını ve bugün ben altılı ganyanın ikinci ayağında 11 numaralı Aslan Seda isimli safkanın 50 kilo sikletiyle bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Özellikle 1200 mesafede izlediğim çim yarışta kilosu 59,5'tu. Bugün mesafe de uzadı ve kilo 50 kiloya düştü. Bugün Mücahit Bayır idaresinde 11 numaralı Aslan Seda isimli safkanı rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine son yarışında inanılmaz ataklarla geldiğini gördüğüm 8 numaralı Baba Dağ'ın Oğlu isimli safkanda Samet Erkuş idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine uzayan mesafelerde özellikle çim pistte çok etkili koşabilen bir safkan var. Ebrar'ın tayı 2 numaralı Reisoğlu. Bugün Ahmet Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün 2 numaralı Reisoğlu da sonlarda bindirme yapıp bu rakiplerini geçebilir. Dikkat diyerek 3. şansı veriyorum 2 numaralı Reisoğlu isimli safkanı. Yine 10 numaralı Derdi Yok, 1 numaralı Hür Adam, 3 numaralı Günpınar, ben 5 numaralı Asil Rüzgar ve 7 numaralı Agah isimli safkanları da sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Tuttuğunuz safkan varsa bu koşuda yazabilirsiniz. Dediğim gibi korktuğum bir ayak özellikle ilk 3 safkan dışına çıkarsa, yani verdiğim ilk 3 safkan dışına çıkarsa karışabileceğini düşünüyorum bu yarışın. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı.
Burada da arkadaşlar özellikle 4 numaralı Sukaya son 5.liğinde sonlarda çok etkiliydi. Koşan Efe'nin tayı Batsaf'ın torunu, yani bir Polonya menşeli bir safkanın torunu 4 numaralı Sukaya bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkıyor. Son yarışta Mehmet Salih Çelik arkadaşımız binmişti. Bana göre 4 numaralı Sukaya bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 3 numaralı Mahsun Kral son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çekti. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Yağmur Gözlüğü ardı ardına klas gruplarda, klas koşularda koştu. Son yarış çok ağır geldi koştuğu grup. Bugün 8 numaralı Yağmur Gözlü de 3. şanslı isim olarak değerlendirilmeli. 1 numaralı Derin Mavi'de benim 4. şans vereceğim isim olacak. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı, anlamlı bir koşu. Özgecan Aslan adına düzenlenmiş bir yarış. Arkadaşlar burada 126 bin liralık yarış. Burada özellikle son yarışında sizlere ısrarla birinci safkan olarak verdiğim bir isim var. Dabrısım'ın tayı 2 numaralı Headman. Biliyorsunuz 8. aydan beri koşmuyordu. 4 ay aradan sonra etkili bir yarış koştu. Etkili bir yarış kazandı. Özellikle bu safkanın eşkaline, kalitesine baştan beri inanıyorum. Sizlere defalarca banko olarak verdim bu safkanı. Normal şartlarda bugün Ahmet Çelik safkanı özellikle çok hakim. Bu rakiplerini çok rahat geçmesini bekliyorum. Ancak ilk ayakta 6 numaralı safkanı geçilmez tutuyorum. Sizlere buradan önerdim. Burada 2 numaralı Headman yine bu rakiplerini rahat geçebilir. Bugün özellikle ekürü koşma avantajı bulunuyor. Bugün bu safkan banko olarak yazılabilir ya da rakip arayan arkadaşlarıma özellikle Halis Karataş idaresinde etkili yarışları bulunan 5 numaralı Fire of World ve 1 numaralı Silver Cloud isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Yine program sonunda ufak altılı ganyan analizim olacak. Son ayak analizimden sonra bu analizimde dinlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yine 7'li piyasa tahminlerim olacak. Son ayak analizimden sonra 7'li piyasa analizlerimi de izleyebilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler.
Arkadaşlar at yarışının %100 bileni yoktur. Bunu her zaman söylüyorum. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarıma da bunu söylüyorum. At yarışının iyi takibi vardır, iyi çalışması vardır. Yani çok iyi takip etmeniz lazım. At yarışından bir hafta kopmak demek sizi neredeyse 6 ay geriye götürür. At yarışından bir ay kopmak demek sizi bir yıl geriye götürür. At yarışının sıkı takibi vardır. O yüzden at yarışını ben oldukça iyi takip ettiğimi düşünüyorum. Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Umarım bundan sonra da güzel ikramiyelere imza atarız. Yine güzel ikramiyeler buluruz sevgili yarışseverler diyerek ben altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak grup 3 yarışı. Arkadaşlar burada yine son yarışını ölçü almadığım bir isim var. Harika'nın tayı 4 numaralı Kayasel. Özellikle eşkalini çok beğendiğim bir safkan. 6A temsilcisi. Evet arkadaşlar bu safkan Halis Kartaş idaresinde start alıyor. Daha önce Halis Kartaş arkadaşımız bu safkana binmiş mi diye bir baktım. Evet binmiş ve sentetik pistte baş farkıyla Ferit Baba'ya geçirmiş. Evet geçilmiş Akbatur koşusunda 312 bin lira değerinde bir yarışmış. O yarışta da grup 2'ymiş. Bugün ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum ama son güzel yarışıyla yine Canberk Tay'ın tayı 7 numaralı Arya Liva Ahmet Çelik idaresinde özellikle Kabakum'da etkili olabilen bir isim. İkinci şans vereceğim safkan olacak. Yine zaman zaman bu tip gruplarda sürprize imza atan 6 numaralı Zafer Meydanı bugün Ferit Yardımcı idaresinde sonuca ulaşmaya çalışacak isimlerden yine 3 numaralı Güvendik. Özellikle son yarışını çok beğendim bu safkanın. Her ne kadar grup çok sert olsa da sürpriz arayan arkadaşlarıma 3 numaralı Güvendik'i de öneririm. Son isim olarak da 1 numaralı Aşkartay. Bu grupta her zaman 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 etkili olabilecek isimdir. Bu safkanda Müslüm Çelik idaresinde dikkat diyerek sürprizi öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 dişlere mahsus yarışı. Burada sizlere ardı ardına iki yarışında da banko verdiğim bir isim var. 1 numaralı Aurora. Arkadaşlar 1 numaralı Aurora gerek pedigri olarak gerek çimdeki aksiyonları gerçekten çok kayda değer. Bugün 60,5 kilo sikletiyle start alacak olmasına rağmen gerçekten bir makine gibi çalışıyor. Özellikle kuru çimde daha etkili yarışlar koşmasını beklediğim bir isim, uzayan mesafelerde de etkili koşacaktır. Bugün 1 numaralı Aurora'yı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Yasinda. Evet, 5 numara Yasinda da arkadaşlar gerçekten değişik bir safkan. Özellikle safkana çok çalışmak değil de temposunu vermek lazım. Çok çalıştığın zaman boynunu yere indirerek bir aksiyon bozukluğu yaşıyor ama Müslüm Çelik arkadaşımız bunu fark etmiş olacak ki güzel bir yarış kazandı. 5 numaralı Yasinda'yı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Efsane Aşk beğenimi kazanan bir diğer isim oldu bu safkanlar içerisinde. Ve son isim olarak da 4 numaralı Hilal Sultan isimli safkanı öneririm. Çok çok büyük oynuyorsak, çok çok geniş oynuyorsak aklımda bir isim var. Sınırı geçeceğim diye söyleyemiyorum ama 9 numaralı Cülük de ben bugün çim pistte etkili koşmasını beklediğim bir isim. Bu safkanda dikkat diyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılı ganyan analizlerimizde yine altılı ganyanın ilk ayağında 6 numara Texas Ranger'ı banko isim olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında gerçekten zor bir koşu. Yine 11, 8, 2, 10, 1, 3, 5, 7. Yani burada ayırmadan verdiğim safkanları vereceğim. Hatta yine parantez açacağım. Tuttuğunuz safkan varsa bu koşuya yazabilirsiniz. Altılı ganyanın 3. ayağında yine 4 numaralı Sukaya, 3 numaralı Mahsun Kral, 8 numaralı Yağmur Gözlü ve 1 numaralı Derin Mavi isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 4. ayağında 2 numaralı Headman isimli safkanı günün banko ismi olarak önereceğim. Altıgan'ın 5. ayağında 4 numaralı Kayasel, 7 numaralı Arya Liva, 6 numaralı Zafer Meydanı ve 3 numaralı Güvendik isimli safkanlara yer vereceğim. Son ayakta yine 1 numaralı Aurora, 5 numaralı Yasinda, yine 3 numaralı Efsane Aşk. Evet arkadaşlar, 4 numaralı Hilal Sultan isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili plase analizlerime geçeceğim sevgili yarışseverler. Yedili plaseler bugün Adana'da 7 koşu var. Dolayısıyla programın birinci koşusuyla start alacak. Yedili plasemizin ilk ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak. Evet arkadaşlar, handikap 14 yarışı. Arkadaşlar ben bu koşuda evet yedili plasemizin ilk ayağında özellikle 8 numara Gökbörü isimli safkanı ve yine diğer öküllerden 10 numara Süyümbike isimli safkanı iki safkanla değerlendireceğim bu koşuyu. Evet, yeterli olacağını düşünüyorum iki ekürünün. 7 plasemizin ikinci ayağında 6 numara tek, 3. ayak 11 8 2 11 3. Evet, 4. ayak 4 3 8, 1, 5. ayak 2 bankomuz. Yine 6. ayak 4, 7, 6 yeterli olacaktır. Ve son ayakta da 1, 5, 3 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.